Videomuza hoş geldiniz. Tozluyaka dizimizin yeni bölümünde Kenan Derya ile evlenmiş, hayallerine kavuşmuş olsa da asıl Kenan için bundan sonra sıkıntılı günler başlıyor olacak. Psikolojik baskı altında olan, ayrıca vicdan azabı içinde kalan Derya zor günler yaşayacak. Durum gitgide ciddiyetini koruyacak. Derya'nın bundan sonraki atacağı adımlar ne olacak merak konusu. Önder ve Derya'nın ilişkisini öğrenen Ali de şaşkınlığını üzerinden atamayacaktır. Tüm bu sıkışmışlığın arasında gençlerin hepsi kendi dünyalarındadır. Eğlenceler, aşklar ve tatlı didişmelerle geçen güzel anlar yaşanırken büyüklerin o sırada aldığı kararlar ise herkesin hayatını değiştirmeye devam edecektir. Mavi ise her koşulda Ali'nin yanında yer almaya devam edecektir. Önder aldığı kararları bir kez daha gözden geçirecek ve gidemeyecek. Derya'ya olan aşkı geleceğinin önüne geçecek. Dizide sürpriz gelişmeler yaşanmaya devam edecektir. Analiz tahmin videomuz bu kadardı.